Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Power Profiler Kit cihazını inceleyeceğiz. Bu cihaz sayesinde çok düşük akım tüketimlerini ölçebileceğiz. Bunun için de E S P otuz iki S üçün U L P modunda çalıştıracağız. U L P moduyla derin uykuyu karıştırmayalım arkadaşlar. Bu S üçün içerisinde ayrı bir işlemci var. Derin uykuda dahi çalışabilen bir işlemci. Basit işlemlerimizi yapabileceğimiz bir işlemci. Ancak akım tüketimleri mikroamperler seviyesinde olan bir işlemci. Bunu Nordic cihazımızla, Power Profiler Kit cihazımızla ölçümleyeceğiz ve bu şartlar altında çalıştırıp ne kadar akım tükettiğini birlikte inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle Power Profiler Kit iki cihazımızı inceleyerek başlayalım. Bu cihaz Nordic firması tarafından Norveç'te üretilen bir cihaz. Hassas bir şekilde akım ölçmeye işine yarıyor. İki şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz devreye seri bağlayıp akım ölçebilirsiniz. İsterseniz de güç kaynağı olarak kullanıp öyle şey, o şekilde akım ölçebilirsiniz. sıfır beş volt çıkış verebiliyor. Hatta burada sıfır sekiz volt yazmış. sıfır sekiz volt ile beş volt çıkışı. Burada logic çıkışlar var. Bir de burada bizim akım ölçmemize yarayacak asıl çıkışlarımız burada mevcut. Şu üst tarafta bir switch'i var. Bir de eski tip U S B'si var. Şu E S P'lerdeki U S B tarzından. Şu kabloyla direkt buraya bağladığınızda cihazımız çalışabiliyor. Şurada on moduna getiriyorsunuz. Burada akım ölçümü yapacağımız için şöyle bir şey var P C B'nin üzerinde. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şurada arkadaşlar ben normalde kapalı olan bir tane jumper eklemişim şurası. Eğer şu jumper'ı bir maket bıçağıyla ayırırsanız o zaman şu iki tane klemens iki nokta elli dörttür burası. Buradan bir on off switch'i de bağlayabilirsiniz. İsterseniz şöyle bir jumper da ekleyebilirsiniz. Jumper ile kısa devre de yapabilirsiniz. Veyahut da bizim gibi şu şekilde bir, e, akım ölçmesi için devreyi böyle kestik. Biz bu sayede akımı ölçeceğiz. İşlemciye giden enerjiyi ölçeceğiz. Bağlantı şemamız böyle bu şekilde. Burada projemiz için ben burada bir on off buton eklemişim. Şimdi isterseniz U L P modunun çalışma mantığını anlatalım sizlere arkadaşlar. Bu Espressif Dev konferanstan videosundan aldığım bir ekran görüntüsü. Şimdi normalde işlemci bu şekilde çalışıyor. Derin uykuya giriyor, uyanıyor, ölçüm alıyor, tekrar uyanıyor. Bu şekilde bir cycle var. Bu enerji tüketimi biraz fazla oluyor. Çünkü bir ateş ölçümünü, sıcaklık ve nem ölçümünü biz ana işlemciyi uyandırarak yapıyoruz. Ama U L P modunda böyle değil. U L P modunda ana işlemciyi uyutuyoruz. Sonra sadece U L P işlemcisi çalışıyor. U L P bizim belirlediğimiz sıcaklık değerinin üstüne çıktığında ana işlemciyi uyandırıyor. Ana işlemci gereken işlemleri yapıp tekrar uyku moduna giriyor. U L P modu da belirli periyotlar arasında sürekli ölçüm alıyor.
U L P sürekli olarak açık değil arkadaşlar. Biz main'de tanımlayacağımız zaman periyodu içerisinde bir timer'ı var. Bu timer içerisinde uyanıyor, işlemlerini tamamlayıp kendini kapatıyor. Tekrar e, timer başlıyor. Timer yine aktif olduğunda yine kendini açıp kapatıyor. Eğer biz bir while döngüsü koyarsak bu sefer U L P hiç uyanmaz. Yine enerji tüketimi artar. Bu istendiğimiz bir durum değil. O yüzden aklınızda bulunsun. U L P kodumuz içerisinde while kullanmıyoruz. U L P içerisinde kodu da şu şekilde yüklüyoruz. Burada ayrı bir işlemci var. Coprocessor, coprocessor dediğimiz yardımcı bir işlemci var. Ya bu işlemciye kodunu main core üzerinden yükleyeceğiz. Çünkü bizim burada iki tane C dosyamız olacak. Bir C dosyamız U L P kodlarını içerecek. Bir C dosyamız da main kodlarını inceleyecek. Biz main koda yükledikten sonra main core yani ana işlemci U L P'nin kodlarını kendisi yükleyecek. Biz o işlemlere karışmayacağız. Buralarda bizim işlemlerimizi kolaylaştıracak. E S P S üç ile U L P core, U L P'nin ne farklılıkları olmuş, ne güncellemeler olmuş derseniz burada artık E S P S üç ile C kodlarıyla da çalışabileceğiz arkadaşlar. Eskiden, eskiden assembly kodları vardı. Assembly kodları biliyorsunuz biraz karmaşık, biraz okuması ve yazması zor. Ama artık RISC beş mimarisi sayesinde biz de artık e, E S P U L P içerisine C kodlarıyla kod yazabileceğiz arkadaşlar. Bunlar tabi işlerimizi çok kolaylaştıracak. Bu sayede mikroamperlerde güç tüketimi yapacağız. E şimdi mesela bizim yapacağımız işlemde yaklaşık elli mikroamper gibi bir tüketimi var U L P'nin. Bunu da eğer hesaplarsanız nasıl hesaplayacağız? İşte şöyle hesaplayalım mesela elli mikroamper. Diyelim ki bizim de beş bin miliamperlik bir pilimiz olsun. beş bin miliamperlik bir pilimiz var şu anda. Miliamper saatlik bir pilimiz olsun. Bunu elli mikroampere bölersek arkadaşlar bizim o zaman cihazımız yüz bin saat çalışır. Bu yüz bin saati yirmi dört saate bölersek dört bin yüz altmış altı gün eder. Bunu da üç yüz altmış beş güne bölersek yaklaşık on bir nokta dört yıl ediyor. on bir nokta dört yıl boyunca elli mikroamperle çalışan bir sistemimiz beş bin miliamper saatlik bir pil ile on bir yıl çalışabilecek. Bu cidden inanılmaz rakamlar. Tabi burada bu süre çok uzun gelebilir size. Burada süreyi düşürüp akımın da pili de düşürebilirsiniz. Küçük bir pil ile artık beş yıl dört yıl pil giden sistemler kurabilirsiniz. Ben de bu konuda KOSGEB'e çeşitli projeler sunuyorum. Sizler de faydalanabilirsiniz bu, bu tarz hizmetlerden, devlet olanaklarını kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, Nordic cihazımızı E S P otuz ikiye bağlantı şemamız bu şekilde. Ve out kırmızı kabloyu üst tarafa bağlıyoruz. Kahverengiyi de alt taraftaki bir sokete bağladık. Cihazımızı açalım. Ee, programımızı açtığımızda bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Burada stop start'a bastığımızda ölçüm almaya başlıyor. Butona bir kere bastım, uyandırdım. Bakın burada normal akım tüketimi var işlemcinin. Normal moddaki akım tüketimi. Burası yaklaşık yirmi beş miliamper seviyesinde. Bu E S P otuz ikinin standart akım tüketimi. Şurası ise U L P modunda çektiği akım oranı kırk sekiz mikroamper. Bu da U L P modunda çektiği akım. Gördüğünüz üzere beklediğimiz müddetçe de bu şekilde kırk sekiz mikroamperde kalıyor. Oldukça ciddi bir, e, düşük bir güç tüketimi var. Şimdi nasıl çalıştırdığımıza dair kodlarımızı anlatalım. Örnek kod üzerinden gidiyorum ilk başta. Burada E S P I D F'nin kendi örnekleri içerisinde U L P risk alt başlığı altında G P I O örneği üzerine gideceğiz. Ben burada bu örnek üzerine biraz birkaç modifiye yaptım. Size onu anlatayım isterseniz. Ayrıca kodları da yine GitHub sayfamıza ekleyeceğim. Link açıklamalar kısmında linki bulabilirsiniz. Şimdi kodumuza genel anlamda sol taraftan bakarsak arkadaşlar iki tane main C dosyamız var. Bu ilk gösterdiğimiz main C bizim C P U'muza, ana işlemcinin çalışacağı fonksiyonları belirtiyor. Main C ise burası ise bizim U L P kodlarımız, U L P işlemcisinin çalışma fonksiyonlarını içeriyor. Biz, e, U L P'ye kodu C P U üzerinden atacağız şu fonksiyonlar sayesinde. Öncelikle işlemcimiz uyanıyor. Şurada, e, örnek kütüphane G P I O pinlerini burada tanımlıyor ama ben U L P içerisinde G P I O'ları tanımayı tercih ediyorum. Yine aynı kodlar. Ve sadece ben U L P içerisinde tanımlıyorum. Tanımladığımızda önce bir uyanma sebebini soruyor. Eğer ilk açılış ise, yani U L P tarafından uyandırma değil de normal uyandırmaysa, açılışsa bu sefer U L P kodlarını yükle diyoruz. İlk defa ilk açılışta. Bu kodlar sayesinde U L P'miz yükleniyor. Ee, şurada bir milyon olarak gösterilen ise bizim U L P timer'ımız, yani U L P'nin uyandırılma timer'ı. Siz bu süreyi arttıraraktan, e, U L P'yi daha uzun bir süre uyutabilirsiniz. Şurada periyot mikrosaniye cinsinden verildiği için altı sıfır ekliyorum. Örnekte yirmi mikrosaniye gibi bir örnek vardı. Ben bunu bir saniyede bir uyanacak şekilde ayarladım. Bizim sistemimiz U L P'yi bir saniyede bir uyandıracak. U L P işlemlerini yapacak. Bir saniye uyuyacak. Sonra yine timer onu uyandıracak. Burada periyodu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Periyodu geniş tutmanız U L P'nin daha az enerji tüketmesini sağlar.
Şimdi U L P kodlarımızda da burada burayı aktif ediyor. Burayı çalıştırıyor. Ee, sonra ikinci uyanışta, yani U L P tarafından eğer uyandırılmışsa bize, e, G P I O levelini, e, ekrana yazdırıyor. Sonra tekrar derin uyku moduna giriyor ana işlemci. Şurada en üstte bir, bir saniye iki saniye delay eklemeniz lazım. Neden? Çünkü biz kullandığımız S üç P C B'de direkt U S B interface kullanıyoruz. Arada herhangi bir komparatör yok. O yüzden buffer olmadığı için arada printf'lerde kayb-, veri kaybı oluşmaması için biz bir, bir saniye bekletip, e, sonrasında ana işlemcinin işlem yapmasına müsaade ediyoruz. Bu süreyi biraz daha kısaltabilirsiniz. Ben bu örnekte iki saniye vermişim. Bunu daha da azaltabilirsiniz. Amacımız printf'lerden mesajlar kaybolmasın, buffer olmadığı için. Şimdi U L P içindeki kodlara gelelim. Burası birbiriyle tamamen farklı iki tane main C var dikkat ederseniz arkadaşlar. Burada öncelikle G P I O tanımlamasını yapıyoruz. dört numaralı pine input tanımladık. İşte enerji tüketimini minimum etmek için pull-up'ları iptal ettik. Sonrasında G P I O'nun levelini bir kaydediyoruz. G P I O level. Şimdi burada da dikkat etmeniz gereken, statik değişken tanımlarsanız sadece U L P içerisinde erişebilirsiniz. Statik olmayan değişken tanımlar iseniz bunu main C üzerinden de erişebilirsiniz. Yani burada G P I O level previous değerini main'den ulaşabilirsiniz. Sadece başına U L P alt çizgi eklemeniz yeterli. Bu sayede siz, e, U L P içerisindeki bir değişkenin değerini de anında erişebiliyorsunuz. Kolay bir yöntem. Sadece başına U L P alt çizgi ekliyorsunuz. Tamamen aynı değişken. Biz burada önce G P I O levelini okuyoruz. Bu dördüncü buton değerini okuyoruz. Eğer bir ise sistemi uyandırma komutunu çalıştırıyoruz. Değilse yine uyku modunda kalacak. Şuraya dikkat ederseniz burada bir register kullanmışım. Bu register kodunun anlamı şu. Ee, eğer uyanıksa tekrar uyandırma. Uyanık değilse uyandır kodu. Bu register'lara da şu kütüphaneden erişebilirsiniz. Burada bütün register'lara ulaşabilirsiniz. Dokümantasyonda bazen buraların yanlış olabiliyor ama bu kütüphane içerisinde hata yok. Ee, P D F dosyasında bazen versiyonu kaynaklı hatalar olabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şimdi dikkat ederseniz COM port gözükmüyor. O yüzden hemen boot etmemiz lazım. Boot'a elimiz basılı tutarken Enable tuşuna bas çek yapacağız. Bir kere tıklıyoruz, elimizi çekiyoruz. Sonra boot'tan elimizi çekiyoruz. Şu an biz E S P otuz ikiye bir reset attık. Uyku modunda çalıştığımız için, e, C P U'ya erişebilmemiz için boot etmemiz lazım. Şimdi bakın akım tüketimleri artmaya başladı. Çünkü bizden program yüklemesini bekliyor. Yaklaşık otuz miliamperlere çıktı. Uyku modundan uyandırdık C P U'yu. Şimdi burada da zaten port otuz ikide geldi. S üçe U A R T üzerinden yükleyeceğiz. Şurada alev resmine basıyoruz. Hem yükle hem de seri monitörü aç kodu. Şimdi yükleme işlemleri bittikten sonra waiting for download diyor. Bu sırada bizim enable tuşuna bir kere basmamız lazım ki devre aktif olsun. Sadece bir kere mahsus. Bundan sonra kendisi otomatik çalışıyor. Evet, şimdi kodumuz başladı çalışmaya. İlk başta U L P kodlarını yükledi ve U L P tarafından uyandırılmadığını bize söyledi. Şu üst taraftaki printf'i yazdırdı bize ekran. Şimdi isterseniz bir de şimdi, e, bir de Power Profile kısmına bakalım. Böyle ikisini yan yana koyayım, daha rahat görelim arkadaşlar. Şu an U L P modunda işlemcimiz çalışıyor. U L P işlemcisi çalışıyor sadece. Ana işlemci derin uykuda. Buradaki akım tüketimini görürseniz yine kırk sekiz mikroamper. on üzeri eksi altılara ulaştık çok şükür. Bu sayede biz uzun süreli bir pil kullanımı yapacağız. Butona basıldığında ise sistem uyanacak. Gerekli işlemleri yapabilecek. Siz burada istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Sonra tekrar uyku moduna geçecek. Şimdi mesela butona basıyorum. Bakın bastığımda anında sistem uyandırdı. Ana işlemciyi uyandırdı. Ve akım tüketimi arttı. Burada da yine yirmi otuz miliamperlere ulaştı. İşlemler tamamlanınca zaten içinde ana işlemcinin içerisinde bir işlem tanımlamamışız. Tamamlanınca otomatik yolladı. Projemiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. U L P moduyla alakalı S üçte faydalı projeler yaparsınız sizler de. Ben de KOSGEB üzerinden çeşitli projeler sunuyorum. Ürünlerimizi yurt dışından satın almak isteyen arkadaşlarımız Store Fixaj mağazamız üzerinden, e, bize ulaşabilirler. Kredi kartıyla alışveriş yapabilirler. D H L ile hızlı bir şekilde gönderim yapıyoruz. Tabii bizim gibi böyle ürününü tanıtabilen, soru sorduğunuzda size cevap verebilecek satıcılardan ürün satman, al, satın, satın almanız bizler için faydalı olacaktır. Ürünlerin pin tablosu, işte kullanılan malzemeleri, bazı şematiklerini store mağazamız üzerinden ürün detaylarından bulaşabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.